Öncelikle tüm hemşerilerimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı ve bu, bu yıl otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın hemen akabine denk gelen Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Bu güzel bayramların önce ilçemize, sonra ülkemize ve sonra tüm Türk İslam alemine hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Evet, e, bayramlar küskünlerin ve dargınların barıştığı, dost, akraba, eş, arkadaş ilişkisinin en doruk seviyeye çıktığı, kültürümüzden gelen yardımlaşmanın, hal hatır sormanın en zirveye ulaştığı müstesna e, günlerdir. Milli birlik ve beraberliğimizi perçinleyici, e, insanlar arasındaki kardeşlik duygularının, akrabalık duygularının e, gelişmesi için e, en güzel günler bayramlar. E, biz bayramlarda tabii ki coşkuyla e, yaşarız. Büyüklerimize gideriz, çocuklarımızı hatırlarız, şehitlerimizi hatırlarız, ölmüşlerimizi hatırlarız e, ve bu şekilde geleceğe güvenle bakmış oluruz. Türkiye toplumunun başka toplumlara benzemeyen ama çok örnek olan en güzel hallerinden biridir bayramlaşmalar. Ee, Kurban Bayramımız, dini bayramımız, Ramazan bayramımız, dini bayramımız ama milli bayramlarımız da aynı şekilde her bayramı başka bir coşku içinde geçiririz. Milli bayramlarımız başka bir coşkudur, dini bayramlarımız başka bir coşkudur. Ee, istiyoruz ki, diliyoruz ki her günümüz bayram gibi geçsin. Gemlik'te yaşayan tüm vatandaşlarımızın da her gününü bayram gibi geçirmesi için elimizden gelen tüm çabayı sarf ediyoruz. Gemlik'te yaşayanların mutlu olduğu bir ortamı hazırlamak için tüm arkadaşlarımızla, mesai arkadaşlarımızla, siyasi partilerimizle el ele, gönül gönüle vererek Gemlik'i daha da güzel hale getirmeye, bayram havası oluşturmaya gayret ediyoruz. Herkese tekrar iyi bayramlar diliyorum.
Gemlik'in en çok ziyaret edilen haber ve yaşam portalı GemlikLife artık cebinizde. Google Play ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz.